Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz e, Subway Surf'te bir tane işte size nasıl böyle birazcık taktik göstereceğim. E, kaç tane oyuncum olduğunu, kaç tane kaykayım olduğunu falan söyleyeceğim. Param olduğunu. Ben şimdi göstereceğim. Oyuna girmeden önce. Bir tane var. Arkadaşlar hep bu reklamlar çıkıyor. Girelim. Şimdi bir tane bu var. Bir ta iki tane sayıyorum ben bunu. Üç oluyor. Bir tane bu var ama ben bunu seviyorum. Bu var. Dört oluyor. Başka da yok. Bunu alacağım yakın zamanda. Ama bunu aldıktan sonra. Yani almayı düşünüyorum bunu. Ee, bunu alacağım. Ben bunu, bunu almıştım ben. Ya onda vardı. Bunu almayı planlıyordum onda. Alabilirim ama bunu alsam. Şimdi kaykaylara gideceğiz. Kaykayda bu var ama bu almadım. Çünkü paralı beş lira istiyorlar. Ee, bir tane bu kendisi veriyor zaten. Parası o. Bu var. İşte bu var. Bir tane bu var. Bir tane de şu var. Şu. Şimdi e, paramı söyleyeceğim. <coughs> Paramı söyleyeceğim size. Evet. Bin, bir milyar dört bin yüz lira var arkadaşlar. Ee, şimdi e, size bir oynamayı gö- yani ben bazen oynuyorum. Yani ya, e, annem telefonu olduğu için benim telefonum değil. Annem telefonu yüklemiştim ama ondan oynuyorum. O, yani başka zaman da gösteririm. Bu benim değil. Arkadaşlar şimdi size yani bir şey göstereceğim. Arkadaşlar durdu. Yanlışlıkla elim çarptı. Ee, bunda bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar böyle e, bir daha olmadı bir yer. Orada göstereceğim. O orası olsun benim istediğim yer. O zaman göstereceğim size.
Ee, ve bazen böyle yerlerde bir yerler işte arkadaşlar buralarda. Bazen burayı çok görüyorsunuz ve o tarafı az görüyorsunuz. Yani aynı görüyorsunuz. O yüzden bir tarafa gitmek zorunda kalıyorsunuz ve o tarafa gidiyorsunuz. Yani bir tarafa gidiyorsunuz. E, ve o taraflardan bazıları kısa yapılmış. Diğerleri ise uzun yapılmış ve siz başkalarına gidiyorsunuz. Yani çok gördüğünüz tarafa gidiyorsunuz. Ve orada orada işte paranız daha az oluyor. Oraya diyecektim. Bir de başka de, dediğim yerler var. Bakın arkadaşlar, hemen onu aldım. Yani hem de böyle işte yaptım. Bu yerlerde çok dikkatli olmalısınız. Çünkü orada her an çarpabilirsiniz. Aldım, ben bunu hiç sevmiyorum. Çünkü böyle oluyor. O, o anı hiç sevmiyorum. İşte zıplamam gerekiyor. O zaman hiç sevmiyorum. Normal bu bana yetiyor. İşte bu durumlar çok kötü. Ve bunu çarpar diye sonuna kadar almamazlık yapmayın. Ben hep sonuna kadar alıyorum ama bazılarına sonuna kadar değil. Ay çarptık. Anahtar harcardım ama harcamak istemiyorum. Evet. Şimdi dört yüz elli bir lira biriktirmişim. Arkadaşlar benim nerede olduğumu göstereyim. Ben on beşinci sıradaydım. Yani on beş sondu. Bir arkadaşımız daha katıldı. Yani en son on beşti. Yani R D A'ydı. Ve ben on dördüncüydüm. on dörtten